Yeniden merhaba arkadaşlar. Eksik cam parçalarını bulduk. Maalesef e, yanlış parça takılmış. E, doğru parçayı aldık geldik ve şimdi onu değiştireceğiz. Şimdi öncelikle durumu bir anlatalım. Bu cam regülatörü. Cam regülatörünün burada bir parçası var. Buradaki parçaya daha önce custom biraz işçilik yapılmış. E, şimdi onları düzelteceğiz. E, eksik vidalarımız vardı. Onları tamamlayacağız. Bu cam regülatörünü değiştireceğiz. Ve camımızı çalışır hale getireceğiz. Önce bir takım almamız lazım. Takımlarımızı alıp geliyorum. Hızlıca regülatörü dışarı alacağım. Regülatörü dışarı aldıktan sonra cam motorunu dışarıda regülatöre takacağız. Ondan sonra üstüne yerleştireceğiz. O şekilde daha kolay olacak diye düşünüyorum. Deneyelim. <laughs> Ön sekiz, arka on. Konuşamadım. Değişik şeyler denemişler ya. Çok eğlenmişler burada. Aa, yapmayı unuttum. Şu kabloları mutlaka aradan çıkarın. B M W'nin kablo kalitesi biraz maalesef ki belki arkadaşlar kızacak ama düşük. Bu yüzden e, kablolara olabildiğince asılmadan, değmeden çalışırsanız çok daha güzel olur. Çünkü o kablolar ileride size sıkıntı çıkarır. Bu vida almışız. O vidayı almışız. Şu vidayı alacağız. Bu orijinal olmayan vidaları yeni vida seti aldım. Oradan hepsini metrik ona çevireceğiz. Hiç böyle metrik sekiz kalmayacak aralarında. Hmm. Bizden sonra açan arkadaşlar böyle şakalanmasın. Bundan şimdi motoru sökeceğiz. Yıldız tornavidayla. Tornavidamız. Sökelim bakalım. Bundan motoru sökeceğiz. Yeni aldığımızda takmak için. Hemen vida kutumuzu koyalım. Kaybolmasın.
Motorumuzu aldık. Değişecek parçamız bu. Ben şimdi yeni parçayı kutusundan çıkarıp hemen geliyorum. Yeni parçamızı Valeo olarak sıfır aldım. Ee, ikinci elden B M W'nin orijinalini al diyenler falan oldu ama Valeo, Valeo güvendiğim marka olduğu için e, korkmadan aldım yani. Çok ucuzları da vardı bu arada. Ama güvenilir bir marka olsun istedim. O yüzden Valeo'yu tercih ettim. Evet. Parçamız bu. Bu fiberleri daha önce F B aldığım için bunları ee, çıkaracağım üstüne. F B olanlarla devam edeceğim. Çünkü orijinaline daha yakın F B'ler ve daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunları sökeceğiz ve saklayacağız. Şimdi olay anlaşıldı. Buraya perçinliymiş, vidalı değilmiş. Vidalamışlar. O yüzden sıkıntımız varmış. Çok güzel. Şu anda elimde perçin makinesi olmadığı için vidalayarak devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Bugün bu arabayı çalıştırmak istiyorum. İki haftadır çalışmıyor. Ve bir tur atmak istiyorum. O yüzden ee, bunu vidalı şekilde yapacağım. Önceki gibi yani. Motorumuzu alalım. Motorumuzu yerine oturtalım.
Şu anda hazırız. Şuranın montajını yapmayı unuttuk. Burada kanalı var bunun. Kanalın içine yerleştirin. Okey. Elimizi silelim. Akümüzü bağlayalım. Test edelim. Akümüzün bağlantısı tamam. Gidelim bir camımızı deneyelim. Evet arkadaşlar, tüm her şeyi kontrol ettim. Ee, kızakta yağlanacak yerler var. Birincisi şuradaki plastik parçaların içi. Bir tane de bu tarafta. Bunların içini yağlayın. Şu arkada kızak var, görünüyor. Kaza, kızağın içini mutlaka yağlayın. Bunları yağlarsanız şuradaki plastik parçalar var. Size bir örnek göstereyim. Ha, böyle plastik parçalar var. Bunlar bunun içinde gidip geliyor. Ee, cam zorlanma bunları kırıyor önce. Yani camınız bozuksa muhtemelen ilk bakacağınız şey bu. Çünkü camı kırmamak için onu kırıyor. Senin onu değiştirmeni bekliyor. Camdaki sorunu çözmeni bekliyor. Yani bunu değiştirirken şuralarda e, tekrardan yağlayın. Şimdi temiz olsun diye ben hepsini baştan yapıp tekrardan size anlatacağım. Şu anda ne yapacağız? Şu anda e, arabamıza reset yapacağız. Şimdi reset yapmayı göstereceğim size. Şimdi arabamızın kontağını açıyoruz. E, tüm camlarımızı sonuna kadar açıyoruz. Şu anda camlarımızın hepsi açık. Kapattık şeyimizi. Kontağımızı kapattık. Arabadan iniyoruz. Koyduk anahtarımızı. Evet, bu taraftan kilitlenmiyor şu anda. Diğer taraftan yaparız, sıkıntı değil. Şu anda tüm camlar açık. Ee, resetleme modu için geliyoruz. Anahtarı takıyoruz. Ve kilitlemeye elimi tutmaya devam ediyorum bakın. Camlar kapanıyor. Tüm camlar kapandı şu anda. Resetlememiz tamamlandı. Şimdi arabanın içine geçip tekrardan bir kontak yapıp camımızı deneyelim. Aracın içine geldik. Şimdi bir tur kontak yapıyorum. Camımı açıyorum. Açılıyor. Hiçbir sıkıntımız yok gördüğünüz gibi. Gayet güzel açılıyor ve kapanıyor. Bu sorunumuzu da çözmüş olduk.
Şimdi burayı toparlayacağım. Onun videosu gelecek. Ardından bugünlük bu kadar arkadaşlar. Çok yordu beni. Aslında siz hani bir video olarak izlediniz ama bu iki haftalık bir serüven. İlk hafta geldik, malzemeyi çözmeye çalıştık, malzemeyi çözdük, hataları bulmaya çalıştık, hataları hallettikten sonra ondan sonra çözümlere ulaşmaya çalıştık. Şu anda tüm çözümlere ulaştık. Geriye bir tek toplaması kaldı. Burayı toplayacağız. Ondan sonra kabrio için söz verdiğim gibi kabriyonun sıfırlaması ve kabriyonun neden kapanıp açılmadığını bakacağız sizle birlikte. Şimdi e, ben kamerayı sabitleyeyim. E, ondan sonra şurayı toparlayalım. Evet arkadaşlar, camımızı resetledik. Her şey çok güzel bir şekilde çalışıyor. Tabii airbag'in plağını söktüğümüz için airbag'imiz hata verecek. Onun için ee, onun resetlemesinde tabii onun için bir alete ihtiyacımız var. Onu da göstereceğim. Şimdi ne yapacağız? Şimdi burayı toparlayacağız. Her şeyimiz çalışıyor çok şükür. Her şeyimizi toparladıktan sonra bugünlük videonun sonuna geleceğiz. Hadi bakalım. İlk bunu koyacağız. Kablolar buradan geçecek. Airbag'in kablosu şuradaki delikten geçecek. Ve bunu çift taraflı bant var arkasına. Ona düzgün bir şekilde yapıştıracağız. Airbag'imizi yerine takacağız. Airbag şu şekilde geliyor. Tamam. Bunun vidalarının bir tanesi bu. Bunun vidaları pullu. İki tanesi orijinal değildi, hoşuma gitmedi. Onlar için de yeni vida aldım. Ee, tabii dediğim gibi sıfırları, sıfır parçaları çok zor bulunuyor bu arabaların. O yüzden gidip bayiden bana bunu ver diyemiyorsunuz. Size eşdeğer bir şey veriyor. Civata veriyor. Eşdeğer civatayla <laughs> mecbur sıkacağız. Orijinal civatasını bulamadığımız için. Ama hepsi onluk olacak. O güzel. Yani uydurma hiçbir şey olmayacak. Şunu sadece tutturmak için koydum. Normalde bunu koymayacağım. Dediğim gibi gittim. Bayiden orijinaline birebir vida aldık. Somun aldık. Onlarla takacağız.
Şimdi şu airbag vidalarını sıkayım. Ondan sonra devam edelim. Airbag plağını yerine takıyorum. Burada unutmamanız gereken bunun klipsi var. Şu şekilde. Bu klipsi yerine oturtup bu plağın çıkmamasını sağlıyorsunuz. Airbag hayatımızı kurtaracak bir şey. Gerçi şu anda bu araba kaç yaşında? doksan sekiz. Yani neredeyse otuz yaşına gelen bir araba. Pek çalışacağını sanmıyorum ama insan yine de takıyor işte. Normalde her airbag'in on yılda bir yenilenmesi lazım diyor kitapçıklar. Peugeot kitapçığında o şekilde diyordu. B M W'de herhangi bir bilgi bulamadım. Ee, normalde bunların belli bir aralıkta yenilenmesi gerekiyor. Tabii kullandığınız arabaya göre internetten araştırabilirsiniz bunları. Ee, şimdi hoparlörümüzü ve cam otomatiğimizi kablolarını takacağız. Klipsleri yerine oturtacağız ve buradaki işimiz bitmiş olacak. Ee, şimdi genel cam problemlerinden biraz bahsedeyim. Camınız komple düştüyse kesin o plastikler kırılmıştır, size gösterdiğim. O plastikleri değiştirin. O rayın üzerine giden burayı yağlayın dediğim plastikler. Onu değiştirin. Ee, camınız çalışır. Benim durumum ekstrem bir durumdu. Regülatörü değiştirmenize çoğu, çoğu zaman ihtiyacınız yok. Regülatör ne zaman değişir? Bir tane çapraz kol var. Onun içindeki e, şey var, tekerlek var, plastik. O tekerlek kırılırsa ancak o zaman değiştirin. Onun dışında regülatörün çok böyle e, değişmesini gerektirecek bir durum yok. Benim durumum ekstrem bir durum dediğim gibi. Aldığım kişi uğraşmış, yapmaya çalışmış ve daha çok bozmuş. O yüzden regülatörümüz de bozuktu. Regülatörümüzü de değiştirmek zorunda kaldık. Yoksa e, planladığım şey, videoda göstereceğim şey o plastikleri değiştirip kurtulmaktı. Ama maalesef işler istediğimiz gibi gitmedi. Sorun değil, çözdük. E, her problemimizi yavaş yavaş çözeceğimiz gibi. Tabii ilk arabalarımız olduğu için biraz yanlış yapmış olabilirim. Bazı videoları yanlış yere takıp sonradan düzeltmiş olabilirim. Bunlar olacak şeyler. E, çünkü ben bir profesyonel değilim. Ben bir mühendisim ve hobi olarak bu arabalarla uğraşıyorum. O yüzden e, kusurumuz olduysa affola diyoruz ve